Merhabalar, bugün sizlerle birlikte güzel bir yaka çalışması yapacağız. Tekstil tipi yaka çalışması arkadaşlar. Gayet şık duran, farklı duran ve yapımı kolay bir yaka çalışmamız. Bunun için ben seksen ilmek attım şişime arkadaşlar. Şu an seksen ilmek var ve e, ön düzden bir sıra ördüm. Rahat örebilme açısından ilk çekim yaparken de çok fazla vakit kaybetmemek adına. Şimdi arka yöndeyim. İlmeklerimi nasıl aldığımı size burada göstermek istiyorum. İlk olarak ilk ilmeğimi boş alıyorum. Şu an ters yüzdeyim arkadaşlar. Normalde ilk ilmek boş alınır ama ben düz yüzdeyken son ilmeğimi boş bıraktım. O yüzden buradan ilk ilmeğimi örüyorum. Sonra örmeye devam ediyorum. Son ilmeğe kadar haroşa örüyoruz arkadaşlar. Arka yönden haroşa öreceğiz. Ön yönden ise düz. seksen ilmeğimizi sıra sonuna kadar haroşa örelim. Şu an arka yüzdeyim. Ben hep söylüyorum, benim ilmek atışımla alakalı bir şey. Örgüye başladığımdan hemen ön yüzeyden, ön taraftan başlıyorum arkadaşlar. O yüzden önden düz ördüm. Şimdi arka tarafa geldiğim için ters örüyorum. Şöyle ipimi ayarlamak istiyorum. Evet.
Ters örerken son ilmeği örüyorum arkadaşlar. Ters sırasındayken ilk ilmeği de son ilmeği de örüyorum. Şimdi ön taraftayım. Buranın da çalışmasını göstereceğim. İlik alış şeklini. İlk ilmeğimi boş alıyorum arkadaşlar. İkincisini artık düz öreceğim için düz örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Son bir ilmek kaldığında buluşalım. Son ilmekteyim. Burada ipimi öne alıp bunu boş, boş alıyorum arkadaşlar. Sonra dönüyorum. Arka taraftan yine ilk ilmeğimi örüyorum. Bu taraftan artık tekrar tüm ilmekleri sonuna kadar örüyorum. Şu an bir, iki, üç, dördüncü sıramdayım. Arkadan beş sıra haroşa olduğu zaman yaka çalışmamızın o farklı kesim kısmına sizlerle birlikte geleceğiz arkadaşlar. Bu arka tarafı şu sıramızı tamamlayalım. Öne geldiğimizde tekrar e, ilk ve son ilmeği nasıl alıyoruz birlikte bakalım.
Arka tarafta son ilmekteyim ve son ilmeği örüyorum. Yani ters tarafta hem önü ilk ilmeği hem son ilmeği örüyorum. Şimdi ön tarafa geldim. Ön tarafta ilk ilmeğimi şu şekilde içeriden şöyle geçirip boşalıyorum ve sonra ipimi arkaya alıp düz örmeye başlıyorum. Son ilmeğe kadar düz örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar çıkıyoruz. Sıra sonunda arkadaşlar ilmeğimizi yine burada sıra sonundaki ilmeğimizi boş bırakıyoruz. İpimizi ön tarafa alarak orada tekrar buluşalım. Düz ördüm ve şu an son ilmeğimdeyim. İpimi öne alıyorum ve bu ilmeğimi boşalıyorum. Şimdi arka taraftayım arkadaşlar. Burada artık beşinci sıram iki, dört, beşinci sıram tamamlandı. Örnek kurulumunu ön taraftan yapacağım. O yüzden arkadaşlar arka sırayı da yine bir sıra haroşa olarak örüyorum. Yani arkadan altıncı sırayı tamamlamış oluyorum. İlk ilmeğimi örerek alıyorum. Yine diğerlerini örerek haroşa şeklinde devam ediyorum. Son ilmeğimi de yine örerek alacağım arkadaşlar.
Ön tarafa geldim. Artık yaka kesimimize, e, kesim derken burada arkadaşlar vereceğimiz deseni oluşturmaya, modeli oluşturmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimi boşalıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi ördükten sonra bir tane doluyorum ve iki bir araya alıyorum. Tekrar bir doluyorum ve yine iki bir araya alıyorum. Yine bir doluyorum. İki bir araya alıyorum. Bu şekilde bir dolayıp iki tane bir araya alarak sıra sonuna kadar çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle kameramı da ayarlayayım. Evet, doladım. Yine iki bir araya alıyorum. Tekrar bir tane doluyorum ve yine iki bir araya alıyorum.
Burada ipim ayrıldığı için şöyle tekrar. Evet, bu şekilde bir dola iki topla şeklinde sıra sonuna kadar çıkalım. Sıra sonunda buluşalım. Son ilmeğimi iki bir aldıktan sonra en başta iki tane örmüştük. Burada da yine iki tane örüyoruz arkadaşlar. Hatta düz bölümde olduğumuz için biz sonuncuyu boş alıyoruz. Bu şekilde arkaya dönüyoruz. Burada yapacağım işlem hepsini haroşa örmek. Bütün ilmeklerimi haroşa örüyorum. Doladıklarım, bakın arttırdıklarım bu şekilde örüyorum. Şöyle arttırdım. Şuradan çevirip ipimi çok fazla bir boşluk olmaması için çevirerek alıyorum. Şu şekilde çeviriyorum ve bu şekilde alıyorum.
Evet arkadaşlar, yaka çalışmamızın kısmını oluşturduk. Şimdi buradan itibaren yine buradan düz çalışma yapacağız. Arkadan ters çalışma yapacağız. Aynı ilk başta altta başladığımız şekilde şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı diş haroşa var. Arka kısımdan altı diş haroşa olana kadar aynı şekilde öreceğiz. Sonra yakamızı katladığımızda o tekstil model kısmı ortaya çıkmış olacak. Bu şekilde beş sıramızı da örelim ve ondan sonra buluşalım. Arkadaşlar sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Burada artık yakamızı birleştirme aşamasını yapacağız ve sonuçta şöyle şu şekilde görünen bir yaka çalışması olacak. Burada yapacağımız işlem çok basit. İlk ilmeğimi boşalıyorum. Şurada ön, bu işlemi ön yüzeyde yapmanız çok önemli. Buradaki tersi kendime doğru şöyle çekiyorum ve en başından bir ilmek alıyorum arkadaşlar. Bu ilmeği şişime geçiriyorum. Geçirdikten sonra ilk aldığım ilmeği yanına koyuyorum ve ikisini bir örüyorum. Şöyle şunu geçirmiştim. Şunu da yanına koydum ve ikisini bir ördüm. Tekrar bir tane alıyorum. Bu sefer yine aşağıdan tam karşısından bir ilmek çıkartıyorum. Takıyorum arkadaşlar. Sonra boşaldığımı takıp ikisini bir araya örüyorum.
Karşılıklı olarak bu işlemi yapıyoruz. Tekrar bir ilmek aldım. Şimdi hemen onun karşısından bir en alttan ilik çıkartıyorum, ilmek çıkarıyorum, takıyorum. Boşaldığımı da takıyorum ve ikisini bir örüyorum. Tekrar bir tane aldım. Hemen karşısından, yanından yan yana ilmeklerimi çıkartıyorum, taktım. Boşaldığımı da takıyorum ve ikisini bir araya örüyorum. Bu şekilde ilmek çıkarta çıkarta yakamızı birleştirmiş oluyoruz. Tekrar gösterelim. Bir tane aldım. Hemen karşısından ilmek çıkardım. Pardon, kameradan çıkmışım. Şişime taktım. Boşaldığımı da taktım. Ve ikisini bir ördüm. Bir aldım. Hemen karşısındakinden bir ilmek çıkardım. Şişime taktım. Boşaldığımı da taktım ve ikisini bir ördüm. Bu şekilde ilmek çıkartarak arkadaşlar birleştirmiş oldum. Bir ilmek aldım. Tekrar hemen karşısından bir tanesini alıp taktım. Boşaldığımı da yerine takıp ikisini bir ördüm. Bir aldım. Şişime boş. Bir tane karşıdan alıp şişime taktım. Boşaldığımı da geri takıyorum ve ikisini bir örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar tüm sıramızı tamamlayalım. Arkadaşlar son ilmeklerdeyim. Yine birlikte çalışalım istedim. Şöyle bir boş alıyorum. Buradan bu şişle alıp buna takmak zor geliyorsa bu şişle şu şekilde hemen ilmeği takıp bunu yanına koyup ikisini bir alabilirsiniz. Hanginiz, e, hangisini daha kolay bulduysanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen çeviriyorum. Buradan ilmeğimi takıyorum ve ikisini bir araya alıyorum. Tekrar buradan ilmeğimi takıyorum. İkisini bir araya alıyorum. Ve son olarak arkadaşlar ilmeğimi taktım. Buradan da son ilmeğim artık karşılayan, onu da alıp ikisini bir araya takıp yaka çalışmamızı tamamlamış olduk. Şöyle göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Çok güzel bir yaka çalışması oldu. Ee, sadece yaka çalışması olarak düşünmeyelim aslında. Bunu elbiselerin alt kısımlarına, eteklerin alt kısımlarına, e, bu şekilde modelli başlama olarak hırkaların alt kısımlarını da e, düşünebilirsiniz. Sadece yaka çalışması değil, etek çalışması olarak da kullanılabilir. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da ilmeklerimizi oluşturmuş olduk ve bundan sonrası için geri kalan roba çalışmasına şu an hazır durumda yakamız. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki çalışmam roba çalışması olarak gelecek. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.